Endonezya Bali şehrinde yetimlere yardım eli.
Bu çocukları görüyorum, bunlar hep yetim, kimsesiz. Buraya küçük bir mescit yapıyorlar. Cami. Bu çocuklar hep burada anasız babasız.
Endonezya Bali'de yaşayan bir Türk vatandaşı olan Musa Babaoğlu Bali'de yardıma muhtaç olan bir yetimhanede mevcut otuz Endonezyalı yetim çocuklara yardım elini uzatmak ve maddi imkansızlıklardan dolayı tamamlanamayan yetimhanenin tamamlanması için yardım kampanyası başlattı.
Ha bak, demek ki Aziz'in emanetini de getirmiş. Aziz bizim Jakarta'dan Türk. Eşi. Ee, Üstad bu emanet. Neyim?
İnşaat yarım kalmış. Daha bitmemiş yani, yağmur yağdığı zaman su akıyor. Pencereleri yok. Bak filiz demirleri bile duruyor. Daha bitmemiş burası.
Ayrıca kampanyaya destek verenlerden biri ise Endonezya Jakarta'da yaşayan tercümanlık ve danışmanlık hizmeti veren Bekir Önal Musa Babaoğlu'nu telefonda görüşerek Bali'deki yetimhaneye yapılacak yardımlar hakkında görüştü.
Bizim Aziz'e bak. Emaneti yok. Yengen çekiyor seni. Tamam. Bekir Bey.